Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Geldik yine dedemizin yanına, Gates of Olympus'a on bin yirmi iki liralık bir bakiye ile bu gece yine buradayız. beş bin liralık bir satın almayla oyunumuza başlayacağız. Şimdiden hepimize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir kazançla buradan mutlu mesut bir şekilde ayrılırız. Gazamız mübarek olsun diyelim. Oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım. Gönder gelsin bakalım dedem. Hadi güzel başlayalım, güzel bitirelim dede. Çok güzel, maviler geldi. Morlar da geldi. Dede buraya bir çarpan gönder, tam olsun. Sarılar gelmedi. Hadi bakalım, üç çarpan. Güzel, maviler geldi. Yüzükler gelir mi? Gelmedi. otuz yedi katına üç çarpan. Çanaklar, maviler güzel. iki de çarpanımız var. doksan beş katına beş çarpan. dört yüz yetmiş beş lira. üç çarpan geldi buraya da, güzel sarılar. Devamı var mı? Kırmızılar geldi. Çok güzel. Maviler gelir mi abi? Maviler de geldi. Çok iyi. sekiz çarpanımız oldu totalde. Morlar da geldi. Mükemmel. Abi yeşiller tekrar geldi. yüz yetmiş iki katına beş, sekiz çarpan bin üç yüz seksen lira. Çok iyi. Maviler. Hadi bakalım sarılar, sarılar da geldi. Çarpan gelir mi dede buraya? Çarpan yok. Çarpan buraya. Yüzükler ah be, yedide kaldı. Hadi burayı boş geçmeyelim. Burayı da boş geçtik. Son spin. Evet, maalesef eksiyle başladık. Nazar boncuğu olsun diyelim. Şöyle bir el farm atıp beş bin liralık bir sat-, satın almayla tekrar şansımızı denemeye devam edelim. Hadi bakalım, bu elde umarım geri dönüşümüzü yapar. Kasayı artıya doğru çevirmeye başlarız. Umarım. Umudumuz o yönde. Morlarımız geldi. Yeşiller, sarılar gelir mi? Yeşiller geldi. Dede çarpanını gönderir misin buraya? Dede yine çarpan atmamakta kararlı. Evet, iki çarpan attı sonunda. Lütfetti. Morlar da geldi. Sarılar, kırmızılar gelir mi abi? Yok. doksan yedi katına iki çarpan.
Morlar güzel. Yeşiller, sarılar yok. İki çarpanımız var yine. Sarılar geldi. Maviler de geldi, güzel. Kum saatleri, çanaklar gelir mi abi? Yeşiller geldi. Kum saatleri, çanakları bekliyoruz. on çarpan geldi. elli yedi katına on iki, on dört çarpan oldu. sekiz yüz beş lira. Şu kum saatleriyle çanaklar da gelse çok güzel bir kazanç olacaktı buradan. Sarılarımız geldi, güzel. Ama devamı yok. İki çarpan yine boşa gitti maalesef. Sarılar, yeşiller. Dede buraya çarpan gönder artık. Çanaklar, maviler geldi. Haydi dede. Çok güzel. on iki çarpan. O yirmi altı çarpanımız oldu. Kırmızılar da geldi bu arada. iki yüz yedi katına yirmi altı çarpan. beş bin üç yüz doksan beş lira. Hadi bakalım. dört çarpanımız vardı ama maalesef boşa gitti. altı bin yedi yüz on beş lira bu elde kazancımız. Evet, geri döndük. Hadi bakalım şöyle e, o on sekiz çarpan attı dede buraya ama yine boşa salladı. Satın almamızı yedi bin liraya çıkartıp şansımı bir kez daha deneyeceğim. E, yedi bin lira uğurlu rakamımız. Genelde bizi boş geçmiyor. Tekrar yedi bin liradan ümitliyiz. Hadi bakalım. üç çarpan boşa gitti. Yine üç çarpanımız boşa gitti. Sürekli çarpanlar boşa gitti bu el. Maviler geldi. Kırmızılar geldi. Dede çarpanı şimdi tam zamandır atmanın atmadı ama. üç altı çarpanımız var burada, güzel. Maviler devamı yok. on yedi katına altı çarpan. Evet, hadi boş geçmeyelim artık. Mavilerimiz geldi. Devamı ama yine gelmedi maalesef. Abi yüzükler geldi. Dede buraya çarpan at, gözünü seveyim. Yine atmadı. İki çarpanımız var. Morlar geldi. Totalde sekiz çarpanımız oldu. Sarılar geldi. Yeşiller gelir mi abi? Gelmedi. yüz on dokuz katına sekiz çarpan dokuz yüz elli iki lira. Sarılar geldi. Haydi kırmızılar, maviler. Çok güzel. Peş peşe geldiler. Kum saatleri geldi. Hadi dede göreyim seni. İşte bu. on üç çarpan geldi. on bir çarpanımız oldu totalde. üç yüz yirmi üç katına üç bin beş yüz seksen lira. Morlar, yeşiller güzel. Sarılar, maviler. Dede sendeyiz. Hadi bir çarpan. Yeşiller de geldi. Hadi dede. Ama sen bu yaptığın var ya dede. üç çarpan boşa gitti. sekiz çarpan yine boşa gitti.
beş bin dört yüz altmış yedi lira maalesef eksi yazmaya devam ediyoruz. Şöyle, e, elli tane otomatik farmla devam edeceğim. Bakalım. Oradan <clears throat> dede bize oyunu atacak mı? beş çarpan var burada. Farmlarımız dönerken ben de etkinliğimizden bahsedeyim arkadaşlar. iki yüz on yedi katına on çarpanımız var burada. Güzel. Tarafbet'te slot oyunlarında geçerli yüz elli free spin mevcut. Tarafbet yüz elli koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. Tabii bu free spinler yeni üyelere özel arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, bin lira yapmanız halinde de iki yüz lira çekim yapabiliyorsunuz. Eğer oynamak isterseniz yorumlara sabitleyeceğim linkten etkinlik koduna ve oyuna ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Haydi bakalım morlar. Kırmızılar da geldi ama dede, dedeleri bulamadık hala. Maviler, kırmızılar, taçlar gelir mi? Gelmedi. Hadi be dede, hadi be dede. Gönder şu dedeleri artık. Maviler ama yine devam yok. Sarılar geldi. Yeşiller de geldi. Dedelerimiz nerede be dede? Maviler kum saatleri. Bari çarpan at buraya. Aha iki dede geldi. Ama devamı gelmedi. İki dede de kaldık yine. Abi buraya at artık ya. Bir çarpan at dede bari ya. Şuraya bin beş yüz altmış katı ya. Of of of. Destan yazıyoruz burada. Hadi be dede. Hadi be dede. Bir çarpan be. Gözünü seveyim be. iki bin katı be. İşte bu be. iki bin doksan iki katına on çarpan yirmi bin dokuz yüz yirmi beş lira. Abi var ya, muhteşem oldu bu ya.
Buraya da iki de de gönder. Var ya taçlansın bu, göndermedi. altı çarpan boşa gitti. Maviler geldi. Hadi bakalım. Yeşiller de geldi. Haydi dede. Güzel gidiyoruz. Çok güzel. Evet. yirmi altı bin altı yüz altmış dokuz liraya çıkardık arkadaşlar kasayı. Tadında bırakmanın zamanıdır. Çok fazla zorlamamak gerek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ee, ayrılmadan etkinliğimizden de bahsedeyim arkadaşlar. Tarafbet'te slot oyunlarında geçerli yüz elli free spin mevcut. Tarafbet yüz elli koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. Tabi bu free spinler yeni üyelere özel. bin lira yapmanız halinde de iki yüz lira çekim yapabiliyorsunuz. Eğer oynamak isterseniz haberiniz olsun. Yorumlara sabitleyeceğim linkten, linkten etkinlik koduna ve oyuna ulaşabilirsiniz. Şimdiden hepimiz, hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.